Zil çalıyor. Acaba kim geldi?
Aa, kim geldi acaba?
Gel Enes bak zile. Bakalım.
Aa, Fatih Selim.
Ah, Fatih Selim bir sürü oyuncak getirmiş. Hoş geldin
Oo.
Ses vardı.
Fatih Selim.
Fatih Selim bunlar ne böyle?
Merhaba.
Oyuncak.
İnanmıyorum. Aa kutu oyuncakları.
Vay, kutu oyunları.
Çok heyecanlandım.
Hadi bakalım.
Koşun. Koşun koşun. Bakalım neymiş bunlar?
Aa bakalım.
Aa!
Neymiş bunlar böyle?
Harika bir oyuncak.
Vay.
İnanmıyorum bakayım.
Bak bak bakalım.
Ah Fatih Selim oyuncaklardan atlama oyunu oynuyor.
Evet yanlış oyunu oynuyor sanki.
Kutu oyunu böyle mi oynanır seni şaşkın?
Bir bakalım bu neymiş?
Çok komiksin.
Acaba neyim? Aa bak bunda kafana, bunda kafana bir hayvanın fotoğrafını takıyorsun.
Bakayım.
Sonra karşındaki de sana hangi hayvan olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Sen de biliyorsun.
Diğeri?
Ondan sonra bunu ben oynamadım.
Çarkı çeviriyorsun.
Bak sen.
Hmm.
Hayvanları toplamaya çalışıyorsun.
He, bu da böyleymiş.
Fatih Selim hala zıplıyor ya. Çok komiksin seni.
Bu da aşırı bebeksi bir oyun. Ben renkleri birbirine eşleştiriyorum.
Aa, renkleri bu. Evet puzzle gibi bir şey. Çok güzel.
Evet, çok normal.
Şimdi siz hangisini oynayacaksınız Fatih Selim?
Bence bunu oynayalım.
Hangisini?
Bunu.
Bunu. Yaşasın.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Tamam. Hadi açalım. Açın bakalım. Hadi açalım.
Şunları şöyle köşeye ittirelim.
Açın açın açın.
Hadi açalım.
Yaşasın.
Açıyoruz.
Çok heyecanlıyım çocuklar.
Açıyor. Bir dakika Fatih.
Ben açarım.
Bir dakika ben sana vereceğim.
Ben açarım.
Sen de, sen de mi açacaksın?
Aç bakalım aç bakalım.
Aç.
Ay çok heyecanlıyım.
Tamam açtık.
Bak koparttım bunu.
İnanmıyorum. Kopart.
Kopart bakalım.
Enes abisi.
Hadi açalım.
Ha, bak hayvan resimleri. Kuşlar, filler, zürafalar, kaplumbağalar, balıklar, tavşanlar.
Bakayım mı? Oo. Vay pirana bile var. O ne kadar korkunç.
Evet, sinek ve arı bile var. Çok güzel.
Aa bak.
Aslan da var.
Bunlar ne böyle? Burada farklı kategoriler var.
Bakayım. He, çok güzel. Oyuna başlıyoruz çocuklar.
Evet oyunumuz başladı.
Enes ve Fatih Selim kafalarına birer tane kart taktılar.
Evet.
Şimdi Fatih Selim Enes'e anlatmaya çalışacak kafasındakinin ne olduğunu.
Ben şu an ben şu an bu hayvanın kim olduğunu hiç bilmiyorum ama Fatih Selim'kini biliyorum.
Evet, Enes kafasındaki hayvanın ne olduğunu bilmiyor. Fatih Selim de kendi kafası.
Ne benimki?
Söylemem.
Söylemeyecek. Şimdi sen bulmaya çalışacaksın Fatih Selim. O kartta hangi hayvan var?
Şimdi bana bir soru sor bakalım ben de cevaplayayım.
Fatih Selim, Enes'in kafasındaki hayvan neye benziyor?
Zürafa.
<laughs>
Ra, zürafa.
Ya ama bu söylemek için değildi.
Böyle biraz yanlış yaptım.
Enes sen Fatih Selim'e anlatmaya çalış bakalım kafasındaki hayvan neymiş.
Tamam. Fatih Selim kafandaki hayvan şişman bir hayvan ve böyle şeyi var, hortumu var.
Hortumu mu var?
A, O, I. Ne?
Hortumu olan şişman kocaman hayvanın adı nedir?
Kuyruğu da var.
Bu ne arkadaşlar? Bu bir...
Dur Fatih Selim şunu şunu bırak sen şunu ver.
Söyleyelim mi? Söyleyelim mi?
Fil.
Fil.
Ha fil.
Fil. Evet.
Aklına gelmedi mi Fatih Selim?
Evet Fatih Selim fili bilemedi.
Gelmedi.
Tamam. Şimdi Enes bir tane daha kart takın kafanıza.
Tamam. Şimdi ben ben bir tane kart takacağım Fatih Selim'in kafasına. Bak arkadaşlar sakın söylemeyin.
Fatih Selim sen de şu kartı tak Enes abinin kafasına.
Fatih Selim bu sefer tahminde bulun tamam mı?
Tamam.
Bilmiyorum deme.
Tamam. Şimdi hemen Fatih Selim ne olduğunu söyle ve bak.
Fatih Selim bu hayvan bu hayvan nasıl bir hayvan?
Onun ne olduğunu.
Kuyruğu var yesir gibi.
Heh.
Dili de kırmızı, dişi de keskin.
Evet.
Ha, ben bilemedim. O zaman ben seninkini anlatayım. Şimdi birazdan belki bilebilirim. Fa- Fatih Selim, seninki senin hayvanın yüzebiliyor ve çok sivri dişleri var.
Köpek var.
Evet.
Oo, bildi.
Bildin.
Bir timsah.
Seninki de timsah.
Aa ben de bildim.
Ha, Enes de bildi. Yaşasın.
Timsah mıydı? Evet.
Evet. İkiniz de kazandınız.
Oley ikimiz de kazandık.
İkinize de 10 puan verdim.
Evet oley.
Yaşasın.
Şimdi ben Fatih Selim'in kafasına bunu takıyorum arkadaşlar. Sakın söylemeyin.
Hadi bakalım. En- Fatih Selim sen de tak Enes'in kafasına.
Bakın Fatih Selim'in hayvanına.
Enes'in kafasına sen de tak Fatih Selim.
Ben sen de bana bir kafama bir hayvan koy.
Sen de koy.
Ben bakmıyorum.
Heh, heh, onu. O olur çok güzel.
Tak bakalım benim kafama.
O neymiş? Aa çok güzel.
Tamam süper.
Heh, şimdi anlatın bakalım.
Evet.
Senin gibi tabii ki de beyaz gibi, siyah gibi çok küçük ele- elleri var.
Heh.
Beyaz gibi siyah gibi benim gibi çok küçük elleri var.
Sonra karlarda yaşar. Böyle böyle paytak paytak yürür.
Karlarda yaşar.
Değil mi?
He, sanki aklıma geldi ama tam emin değilim. O yüzden ben Fatih Selim'e sor.
Heh, sen Fatih Selim'e anlat.
Fatih Selim bu havada uçar ama çok küçük bir şeydir.
Hı hı.
Isırır.
Isırır.
Hı?
Fatih Selim sen kendi kafandakini bil şimdi. Isırıyor bu. Kaşındırıyor sonra çok kaşınıyor ısındı, ısırdığı yer.
Ve uçuyor.
Uçuyor.
Ha, neymiş?
Neymiş?
Isırmıyor. Ne söyleyeyim mi?
Sen, senin hayvanın kim?
Ha sen söyle.
Söyle bakalım.
Senin kafandaki.
Ne bak, bak seninki.
Sen söyle o zaman.
Tamam.
Sen söyle sen bil.
Benimki bence penguen.
Ha, bildin. Şimdi Fatih Selim bilsin kafasındakini.
Fatih Selim. Senin kafandaki vız vız diye havada uçuyor ve seni ısırınca çok kaşınıyor.
Isırıyor.
Aa biliyorum. O
Ne?
Söyle.
arı.
Hayır.
Hayır, arının arkadaşı bu.
Ama seni e, ıs- ısırırsa çok kaşındırır. Sürekli kaşırsın orayı. Geceliğin uçar seni uyutmaz bir türlü.
Neymiş?
<laughs> Bilemedim ben. Sivrisinekti Fatih Selim.
Sivrisinek.
Sivrisinek.
Evet.
Evet.
Doğru bildim mi?
Bildin bildin.
Ama bir söyledikten sonra bildim.
He doğru. Olsun çok. İkinize de 15 puan verdim.
Oley.
Yaşasın. Tamam oyunumuz burada bitti.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.